Bugün kek yapacağız. Tarifleri: 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı çay şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 4 yumurta, 1 su bardağı süt. Bunları şimdi döküyoruz yumurtayı. Şimdi de şeker, 1,5 su bardağı. Şimdi bunları bu şekilde çırpacağız. 3 dakika çırpacağız. Köpük verene kadar çırpacağız. Çünkü mayaya öyle güzel gelir, kabarması için yardımcı olur. Bu krem rengi halini alacak. Sarılıktan çıkacak.
'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a low, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take it in real life like haiku. I know we got the good vibes when.
Önceden margarinle iyice yağlayacağım. Sonra yağladık, beklettik. Şimdi hamurumuzu kek tenceremize boşalttık. Şimdi fırına süreceğiz. 180 derece ısıda fırınımıza sürüyoruz. Yaklaşık 20 dakika hiç açmamak şartıyla donun kapağını. Kekimiz pişti. 5 dakika beklememiz lazım dinlenme süreci çıkarabilmemiz için içinden, tencereden. 15 dakika dinlendi fırından çıktıktan sonra şimdi servise hazır. Bu şekilde. Hamur hiç kalmamış. Pofidik pofidik olmuş.
Bir daha keselim. Bak. Harika.